Dikili tip pano.
Neo'yu olmak isterdim.
Neo H C dış ortam kabini olmak isterdim.
Paslanmaz olurdum.
Yangın söndürme sistemleri olarak düşünebilirim kendimi.
A T olurdum, yani dikili tip pano.
Paslanmaz çelik, Neo monoblok.
Teos olurdum.
Ares.
P D S.
Kesinlikle Teos.
Dikili tip pano. Her zaman ayakta dimdik. <laughs>
TEKPAN ürünü olsaydım en iyi panolarımızdan olan Neo'yu olmak isterdim.
TEKPAN'da bir ürün olsaydım eğer Neo H C dış ortam kabini olmak isterdim. Çünkü dış ortamlarda dayanıklı bir kabin ve ben de dış ortamları sevdiğim için ve oralarda dayanıklı olabileceğimi düşündüğüm için Neo H C dış ortam kabini olmak isterdim.
TEKPAN'da bir ürün olsaydım paslanmaz olurdum. Çünkü ben de daha güçlü karaktere sahibim.
Herhangi bir tek ürünü olsaydım bir iş güvenliği uzmanı olaraktan e, panolarda kullandığımız yangın söndürme sistemleri olarak düşünebilirim kendimi.
Paslanmaz pano olabilirdi. <laughs>
Teos olmak isterdim çünkü Teos dayanıklılığı daha çok çağrıştırıyor bana ve e, pahalılığı.
A T olurdum, yani dikili tip pano olurdum. Tek başına duruyor ya o, böyle tek tek paketleniyor A T'ler. O yüzden onu tercih ederdim.
Hangi TEKPAN ürünü olmak isterdim? E, paslanmaz çelik, Neo monoblok, <laughs> dikili tip e, pano olmak isterdim diye düşünüyorum. Çünkü paslanmaz, hiçbir zaman paslanmayan bir materyalden yapılır. Dikey tip ve monoblok olması onun dışarıdan herhangi bir darbe suya dayanıklı olduğunu gösteren bir koruma sağlayacağı, sağlayacağını düşünürsek yani bununla kendimi benzeştirebilirim.
Teos olurdum. Hem yenilikçi, eşi benzeri bulunmayan şu an e, patentinde bizde olduğu bir ürün ve demonte olması açısından e, taşınabilirliği, e, onun dışında insanlar için lojistik açısından da kolaylık sağlayan bir ürün olduğu için, parçaları birleştirmeyi sevdiğim için Teos derdim.
Ares. Ares çünkü bizim en klas ürünlerimizden bir tanesi görsel anlamda.
P D S. P D S çünkü çok kapsamlı bir ürün ve çok çabuk ulaşabiliyorsun P D S'te yapabileceğin işlemlere, o sebepten.
Kesinlikle Teos. Şu anda misyonumuzu en çok yansıttığını düşündüğüm ürünün bu olduğu için yani.